Ama yapsak. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben Yağmur.
Ben de Reyyan.
Bu bizim YouTube kanalımızın ilk videosu.
Evet.
Konuş. Biz bu videoda tanıtım yapacağız. Kendimizi tanıtacağız.
Evet.
İlk olarak Reyyan sınıf arkadaşım.
Evet.
Ben de onun sınıf arkadaşıyım.
Vay anasını.
Reyyan kendinden bahset. Kaç yaşındayız?
15 yaşındayım.
Ben de.
Liseye gidiyorum. Tek çocuğum. Nerede yaşadığımızı söyleyelim mi? Tek çocuğum.
Bursa'da yaşıyoruz.
Peki.
Ben söylemek istedim.
Tamam. Okula metro ile gelip gidiyorum.
Çok önemli bir ayrıntıydı.
Tamam, şimdi sen söyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Dört kardeşim var. İtten fazlayız yani, çok Kürdüm. Erzurumluyum. Kedileri ve penguenleri çok seviyorum. Ve Reyyan'ı çok seviyorum. Reyyan'ın yanaklarını yani. Ben de yurtta kalıyorum. Yurt vlog falan da gelir yani. Bu kadar.
O.
Ve kalplerimi yeni kestim.
Ben de pandaları çok seviyorum bu arada. Evet, kalküllerini yeni kesti. Kesme demiştim.
Ama kestim. Ve çok kötü oldular.
Başka bir şey diyeceğim. Sınıf şey yaparım.
Sınıf vlog çekerim. Ama bunu paylaşamayız ki.
Niye?
İstemezler.
O zaman sınıfı çekmeyelim. Ha, bir de benim ajandam var. Her gün onu dolduruyorum.
Ahmet Sait Hoca.
Böyle ajanda.
Hocam. 40 yapacak mısınız?
Sen de abarttın.
Ya hocam abartmadım. O kağıt yüzlüktü zaten.
O kağıt gözüktü.
Evet. Arkadaşlar yüzlük kağıdıma gitmiş 33 vermiş ya.
Bakın şimdi arkadaşlar, biz Arapça sınavına çok çalıştık. Çok çalıştık.
Evet. Gerçekten çalıştık.
Ve ben en az 60 bekliyordum.
Ben de.
48 aldım. 50 yaptım. O da 33 aldı.
Bu arada İmam Hatip'te
Vay anasını.
35 bu arada.
35 yaptı hocam.
Arkadaşlar İmam Hatip'teyiz, çok kötü. Ben seneye okulumu değiştireceğim.
Fuck you.
Çok terbiyesiz bir insan.
Hayır, kesinlikle.
Sürekli küfür ediyor.
Ben mi? Sen ne diyorsun ya? Ayrıca seni okul değiştirmeyecek çünkü puanı yetmiyor. Ve İmam Hatip'i de çok seviyor bu arada. Böyle Kur'an derslerinde böyle Kur'an okurken aşka giriyor.
Aynı ben. Çelik kapı, Fenerbahçe. <laughs> Mesaj geldi.
Hayır hayır.
Tamam, bence 2 dakikalık bir video gayet yeterli.
3 dakika oldu.
3. Aynen.
İlk videomuz bu kadardı.
Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.